Kıymetli gençler, tabii ki Erzurum medeniyet şehri, kış sporlarının yapılmış olduğu, olimpiyatların yapıldığı bir şehir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu zamanki önemiyle beraber ve bulunmuş olduğu coğrafi durumuyla da çok önemli bir şehirlerden bir tanesi. Umuyorum ki yedincisini düzenlemiş olduğumuz kış kamplarında güzel bir vakit geçirip kendi aranızda farklı illerde, farklı yurtlarda kalan, farklı alanlarda eğitim gören gençlerimiz olarak umuyorum ki bu kamp döneminde de birçok kazanıma ve birçok bilgiye ve eğitime, öğrenime tanık olacağınız ve bu sayede de kış sporlarını tanıma fırsatı bulacaksınız. Bundan dolayı ben sizlerle beraber aynı ortamda bulunmaktan dolayı çok mutlu olduğumuzu, Erzurum ili olarak hepinizin yanında olduğumuzu, inşallah sizleri en iyi şekilde misafir edip bu kamp döneminde güzel bir kamp dönemi geçirmenizi sağlayacağımızı düşünüyor. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak gerçekten sermayesinin en değerli, ülkenin en değerli sermayesinin, en önemli cevherinin, en büyük teminatının gençliğimiz olduğunu belirterek 81 ilimizde, on binlerce personelimizle gerçekten öğrencilerimizi, gençlerimizi yarınlara hazırlamak adına önemli gayret ve özveriyle çalışmayla koşuşturmaya devam ediyoruz. Bugün Türkiye'nin 15 ilinde, 15 tematik kampta ve değişik illerden gelen öğrencileri değişik alanlarda ve önemli kişilerle buluşturarak tematik kamplara başlamış bulunuyoruz. 3 Şubat'ta bitecek olan bu kamp süresince gerçekten öğrencilerimize önemli kazanımlar sağlayacağımızı umuyorum. 36 ilden 120 öğrenciye yakın gelmesi gereken, kaç tane geldiğini son sayıyı bilmiyorum ama 120'ye yakın öğrencimiz burada 5 gün boyunca çok güzel kazanımlar elde edecekler.
Olimpiyatlarda bizi temsil eden, Dünya Kupası'nda bir dördüncülüğü olan, Avrupa Şampiyonası'nda üçüncülüğü olan bir sporcu kardeşimiz aramızda. Short track sporcumuz Furkan Akar aramızda. Furkan'ı yanıma çağırıyorum. Onu da size duygularını alıp uğurlayalım. Evet. Furkan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Sayın Genel
Seni de dinleyelim. Yanımda dinleyelim.
<clears throat> Öncelikle Erzurum'a hoş geldiniz. Ben Furkan Akar. Sizler gibi Atatürk Üniversitesi öğrencisiyim. İkinci sınıf öğrencisiyim. Beden eğitimi ve spor bölümündeyim. Sürat pateni milli takım sporcusuyum. Yaklaşık olarak 11-12 yıldır bu branşla ilgileniyorum. Bu branşa abim sayesinde başladım. Kendisi şu an milli takım yardımcı antrenörü. Onun birkaç antrenmanını izleyerek ben de bu spora başlamış oldum. Branşta, olimpiyatta ilk kez temsil eden Türk sporcu olmak istiyorum dedim. 2022 kış olimpiyatlarında bu branşta ilk kez temsil ettim. Temsil etmekle kalmayıp altıncılıkla Türkiye'nin en iyi derecesini elde etmiş oldum. Bundan sonra <clears throat> önümde Dünya Kupaları yarışmaları vardı, Dünya Şampiyonları yarışmaları vardı. Burada da ülkemi en iyi şekilde temsil etmek için çalıştım. Geçen hafta <clears throat> Polonya'da düzenlenen Avrupa Şampiyonası'na katıldım. Burada da 1000 metrede üçüncülük elde ettim. Bu da Türkiye'nin ilk başarısı. Ondan önce de Dünya Kupalarında dördüncü, altıncı, Dünya Şampiyonası'nda altıncılık, Üniversiyatta altıncılık, Avrupa Şampiyonası'nda da 1000 metrede altıncılık elde ettim. Şimdiki önümde de buradan sonra havaalanına geçeceğim. Dünya Kupası yarışmalarım var. Buralarda da ülkemi en iyi şekilde temsil edeceğim. Küçük hedefli önümde hedef var. En büyük hedefim de 2026'da ülkemi birincilik kürsüsünde temsil etmek. Bunun için çalışıyorum.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın kış kamplarına her yıl katılan biri olarak yedincisine gelmişiz. Bu çok güzel bir şey. Sayın Genel Müdürümüzün, Sayın Belediye Başkan Vekilimizin burada olması hepimiz için çok çok değerli. Kredi ve Yurtlar Kurumu bizlerin, benim gençliğimden de itibaren işte okulda iyi şartlarda okumamızı sağlayan, barınmamızı sağlayan bir kurum. Ama bugün burada bulunmamızın nedeni bu değil. Kendi görev alanının dışında sizlerin çok daha iyi yetişebilmesi ve en önemlisi de bence kış kamplarının en önemli yanı birbirimizle kaynaşabilmemiz için ortam sağlaması. Birazdan sizlerle soru cevap yapacağız, sohbet edeceğiz. Biliyorum hepiniz ne olacak bu Fener'in hali, ne olacak bu Beşiktaş'ın hali diye sormak için sabırsızlanıyorsunuz.
30 yaş arasındaki boşlukta veriyor. Yani bizim yaklaşık 50 yıllık ömrümüz varsa tabii ki Allah'ın verdiği can belli olmaz. 30 bu işe dedi. Ama bir şeyi yakalamış. Ondan sonra da dünyanın elit sporcularından biri olmuş.
Direkt sürat pateniyle başladım spora. Herhangi bir branş yapmadım.
Vardır ya çocuklukta.
Yok, direkt sürat pateniyle yani futbol falan da değil. Yaparak antrenörümün de desteğiyle, hani ailemin desteğiyle.